Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Size bir soru soracağım. Şu yanımda gördüğünüz bina okul mu? Okul değil, değil mi? Bu bir hastane. Hepimiz bunun bir hastane olduğunu biliyoruz. İyi de hastane olduğu bu kadar aşikar bir bina bu fotoğrafta varken ben size niye bu okul bina mı diye soruyorum. Çünkü bunun bir hikayesi var. Hem de çok ibret dolu, çok hikmet dolu, çok dramatik bir hikayesi var sevgili izleyenler. Bu gördüğünüz binanın olduğu arsa 1994 yılında bir hayırsever tarafından devlete bağışlanıyor ve okul yapılma şartıyla bağışlanıyor. Üsküdar Bulgurlu'daki 640 metrekarelik arsasını devlete okul yapılsın diye bağışlıyor hayırsever vatandaşımız. Aradan yıllar geçiyor. 2017 yılına geliyoruz. Köprünün altından ne sular geçiyor ama bir türlü oraya okul yapılmıyor. Arsa boş olarak duruyor. Tabii geçen bu zaman içinde arsa değerleniyor. Arsa kıymetleniyor ama hala okul yapılmıyor. Ve bu geçen zaman içinde bu hayırsever vatandaşımız hayatını kaybediyor. Rahmetlinin okul yapılsın diye bağışladığı, devlete bağışladığı o arsaya gördüğünüz hastane yapılıyor. Medipol Hastanesi. Sonra rahmetlinin varisleri dava açıyorlar. Diyorlar ki ya bizim büyüğümüz, babamız, dedemiz burayı sonuçta okul yapılsın diye bağışlamıştı. Hayırdır, ne oluyor acaba? Medipol Hastanesi'ne, özel bir hastaneye otopark yapılsın diye veriliyor. Önce otopark yapıyorlar sevgili izleyenler orayı. Sonra bilirkişi olayı inceleyince diyor ki evet, yani buranın bağışlanma şartı okul yapılması ama ortada okul falan görünmüyor. Burası bir hastane otoparkına dönüştürülmüş. Tam o sırada kadere bakın ki hakim değiştiriliyor. Davaya bakan hakim değiştiriliyor ve bir anda zaman aşımından dava düşürülüyor. Sonra yeniden dava açılıyor. İstinafa gidiyor, üst mahkemeye gidiyor. Bu arada da dava süreci devam ederken Üsküdar Belediyesi'nin vatansever, hayırsever, Allah'tan korkan yetkilileri bu arsada hastane yapılmasına izin veriyorlar. Okul yapılmadığı gibi özel bir hastanenin otoparkına çevrildiği gibi sonra da oraya bu gördüğünüz güzelim harika bina dikiliyor sevgili izleyenler. Bir Türkiye hikayesi. Tabii ki şükretmeliyiz. Yani rahmetli hayırseverlik yapıp okul yapılsın diye bir arsa bağışladığı için terörist de ilan edilebilirdi. Evet var, çünkü Türkiye'de bunu yaptılar. Erdoğan yine bildiğiniz gibi Gazze konusunda, Filistin konusunda dünyanın en duyarlı lideri olarak konuşmaya devam ediyor. Kargo uçakları batı başkentlerinden sürekli Tel Aviv'e silah ve mühimmat taşırken yasak savma kabiliğinden kurulan cümlelerin hiçbir anlamı yoktur demiş. Batı başkentlerinden kargo uçakları, Türkiye'nin limanlarından da gemiler Tel Aviv'e mal taşıyorlar, mühimmat taşıyorlar, silah parçası taşıyorlar. Tabii çelik taşıyorlar, silahlarda kullanılan malzemeleri taşıyorlar. Ve Erdoğan milyonlarca insanın gözünün içine baka baka son derece rahat, son derece profesyonel bir şekilde Filistin ve Gazze konusunda ne kadar duyarlı olduğunu bize anlatmaya devam ediyor. Ve bu konuşmasında çok etkileyici de bir bölüm var. Diyor ki İsrail ne yaparsa yapsın diyor, benim hakikati haykırmama engel olamadı diyor. Yani İsrail uğraşmış Erdoğan hakikati haykıramasın, Erdoğan zalimlerin suratına bağıramasın diye çok uğraşmışlar ama başaramamışlar. Evet, en büyük başarısı da bu. Düşünün yani.
En büyük başarısı bu. Haykırıyor. Ey diyor, öyle bir ey diyor ki bu ey deyişi bütün mazlumlara rahat bir nefes aldırıyordur büyük ihtimal. O arada gemiler devam ediyorlar taşımaya. Mesela Ramazan ayında İsrail'e Türkiye limanlarından dikenli tel taşınıyor sevgili izleyenler. Dikenli tel taşıyorlar. Devam ediyorlar. Çelik taşıyorlar. Mühimmat taşıyorlar. Silah parçaları taşıyorlar. İsrail ordusunda İsrail askerlerinin giyeceği kıyafetleri, içlikleri taşıyorlar. Peki bu rahatlığın kaynağı ne? Sıradaki haberde. İsmail Ağa hocalarından İsmail Hünerlice, ülkemizin İsrail'e ürün göndermesine ben karşı değilim. Milyonlarca insan açlıktan mı ölsün demiş. Tamamen merhamettenmiş sevgili izleyenler. Tamamen merhametten taşıyormuş Türkiye'nin limanlarından gemiler. Savaş başladıktan sonra, Gazze bombalanmaya başladıktan sonra Türkiye'nin İsrail'e ihracatı artmış, ithalatı artmış İsrail'le müthiş bir ticaret hacmi genişlemesi olmuş. Neden? Tamamen merhametten. İsrail'deki insanlar açlıktan ölmesin diye. Demek ki biz İsrail'e gemilerle mal göndermesek İsrail açlıktan ölecek. Öyle diyor muhterem zat. Evet, Erdoğan da sırtını işte bu mükemmel Müslümanlığa dayıyor. Bu bilinçli Müslümanlığa dayıyor. Ne yaparsa yapsın ona bir kılıf uydurabilecek, ne yaparsa yapsın ona bir fetva uydurabilecek birileri var. Buna inanacak bir topluluk var. Her gün Murat Kurum'un saçmalıklarından, gaflarından bahsediyoruz. Bu saçmalıklar ve gaflar belki de Murat Kurum'un Salda Gölü'ne dozerlerle girmesini unutturmak için yapılıyordur. Belki de bilmem kaç bin yıllık buzul devrinden kalma dipsiz gölü kurutmalarını unutturmak için yapılıyordur. Yüz binlerce eve imar affı çıkarmış, imar barışı çıkarmış. O yıkılan binalarda imzası olan, o katliamda imzası olan bir bakan olduğunu unutturmak için böyle saçmalıklar yapıyordur profesyonelce. Belki de Erzincan'da İliç'te hala toprak altında olan 9 madenciyi unutturmak için, oraya o madene izin veren bakan olduğunu unutturmak için böyle şeyler yapıyorlar. Nasıl bir rahatlık görüyorsunuz değil mi? Nasıl rahatlık? Bunca şeyin altında imzası var. Bunca ölümde payı var ama çıkıyor İstanbul'da aday oluyor. Sempatik sempatik hareketler yapıyor. Metro ve metrobüs kuyruklarını her gün izliyoruz. Ben böyle bir durumda bir dakika oturmam, orada istifa ederim diyor. İstifa ederim diyor ya. Cümle içinde bu kelimeyi kullanıyor. Ya senin insan içine çıkamaman lazım normalde Murat Bey. Senin insan içine çıkamaman lazım. Senin şu anda cezaevinde olman lazım o attığın imzalar yüzünden. Hesap vermesi gereken adamlar bize artistlik yapıyorlar. 2019'da İstanbul seçimini kazanamayacağını anlayan Erdoğan ne yapmıştı? Hafızamızı tazeleyelim. APO'dan mektup almıştı. Kürt seçmen, HDP'ye oy verecek insanlar sandığa gitmesinler diye APO'dan mektup almış ve bu mektubu da kendisi TRT'de filan canlı yayında kendisi de yorumlamıştı. Bunun üzerine konuşmalar filan yapmışlardı sevgili izleyenler. Şimdi yine benzer bir durum var. Yine Ekrem İmamoğlu aday. Yine Erdoğan çıkardığı düşük kalibreli, düşük seviyeli, düşük profilli adayıyla İstanbul'u kazanamayacağını görüyor. Mahvettiği bir ekonomik tabloda İstanbul'u kazanamama durumu var ve yine aynı oyunu oynuyorlar sevgili izleyenler. Bu kez bir mektup gelmemiş olabilir. Bu kez şantaj yapıyorlar.
Bu bir şantaj yani, bu bir teklif de diyebilir, ahlaksız bir teklif de diyebilirsiniz. Diyorlar ki Rasim Ozan Kütahyalı'yı kullanmışlar bu kez. Bu kez kuklacının ipinin ucunda Rasim Ozan Kütahyalı var, ona söylettiriyorlar bunları. Eğer 31 Mart'ta Meral Beştaş %9 oy oranını yakalayabilirse bu ne anlama gelecek? Ekrem İmamoğlu seçimi kaybedecek. Peki ne olacak böyle olunca? 1. İmralı'ya tecrit kaldırılacak. 2. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve hapisteki Kürt siyasetçiler serbest kalacaklar. Niye cezaevindeler o zaman bu insanlar? Siz bunları siyasi rehine olarak tutuyorsunuz değil mi? Sırf Selahattin Demirtaş Erdoğan'a destek vermediği için cezaevinde o zaman. Osman Kavala'nın cezaevinde olması tamamen şantaj. Demek ki Selahattin Demirtaş istese bir günde serbest kalabilir. Osman Kavala istese bir günde serbest kalabilir o zaman. Biat etse, Erdoğan'a desteğini açıklasa serbest kalacak demek ki. Bu anlama geliyor. Ve Kürt belediyelerine kayyum atanmayacakmış. Yani şu saydığı şeyi görüyorsunuz değil mi? Evet. Ve diyor ki mühür İstanbul Kürtlerinin elindedir. Evet, bu sefer gördüğünüz gibi Rasim Ozan Kütahyalı gibi herkesin haklı sempatisini kazanmış. Son derece şirin, son derece sevimli bir karakteri kullanmışlar. Ona söylettiriyorlar. Bakalım bu kez ne olacak? AKP'nin Ankara adayı Turgut Altınok. Mal varlığımı istediğim zaman açıklayacağım. Mal bizim değil Allah'ın. Biz emanetçisiyiz demiş. Çok güzel ya. Şu edebiyata bayılıyorum biliyor musunuz? Biraz da biz emanetçi olalım ya. Nedense hep bunlar parayla imtihan oluyorlar. Evet. Hep gariplerimiz ya. Hep parayla imtihan oluyorlar, malla mülkle imtihan oluyorlar. Allah onların sırtına öyle ağır bir yük bindiriyor ki onu da açıklamıyorlar tabii. Yani şimdi açıklarsak olmaz diyorlar. Sonuçta Allah'ın bir imtihanı bu. Bundan şikayetçi değiliz diyorlar. Şu kadar malım var, bu kadar mülküm var, bu kadar arsam var, şu kadar param var diye açıklayıp böyle bu imtihandan şikayetçiymiş gibi de davranmak istemiyorlar mübarek Ramazan ayında. Son zamanlarda Erdoğan'a, Murat Kurum'a filan desteğini açıklayarak kendini bize hatırlatan Tansu Çiller diye birisi var. Bu ülkede başbakanlık yaptı. Tansu Çiller'in çok enteresan bir hatırasına denk geldim bugün. Cavit Çağlar'ın hatıralarının içinde yer alan bir olay bu sevgili izleyenler. O dönem Cavit Çağlar ve Tansu Çiller bakanlık yapıyorlar. Süleyman Demirel başbakan ve ekonomik kriz var. Durumlar çok kritik. Ziraat Bankası memurlara maaş veremeyecek durumda. Maaşı normalde Ziraat Bankası vermiyor da Merkez Bankası Ziraat Bankası'na gönderiyor. Ziraat Bankası 2 gün önceden gelen o memurların maaşlarını 2 gün sonra hazırlıyor ve memurlar maaşlarını Ziraat Bankası'ndan çekiyorlar. Tam 2 gün kala geliyorlar, diyorlar ki Cavit Çağlar'a banka yetkilileri, biz memurların maaşını veremeyecek durumdayız çünkü para gelmedi Merkez Bankası'ndan. Neden gelmedi? Çünkü Merkez Bankası'nın o parayı bize göndermesi için birisinin imza atması gerekiyor. Kim o kişi? Tansu Çiller. Tansu Çiller imza atmamış. Cavit Çağlar birisini gönderiyor, Süleyman Demirel birisini gönderiyor. İmza atmıyor Tansu Çiller. Ve diyor ki memurlar maaş almayı versinler ya diyor. Zaten onların yüzünden enflasyon yükseliyor diyor. Evet, memur maaşları yüzünden enflasyonun yükseldiğini söylüyor. Diyor ki 6 ay maaş almasalar ne olacak ki sanki diyor Tansu Çiller.
Sonra Cavit Çağlar biraz sert çıkıyor imza atması gerektiğini söyleyince. Tansu Çiller diyor ki ben kadınım, bunu unutmayın diyor. Bir kadına karşı bu şekilde konuşamazsınız diyor. Evet, Süleyman Demirel'in baskısıyla o imza atılıyor ve memurlar maaşlarını alabiliyorlar sevgili izleyenler. Evet, Tansu Çiller işte bu karakter başbakanlık yaptı, bakanlık yaptı. Şimdi de Erdoğan'ı destekliyor tam da olması gereken yerde. Şimdi de Murat Kurum'u destekliyor tam da olması gereken yerde. Çünkü çözülmesi gereken bir arsa işi var Tansu Çiller'in biliyorsunuz. Murat Kurum da onu çözmüştü normalde ama sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi ona mani oldu. Kanuna aykırı bu işe mani oldu. Şimdi işte Murat Kurum'a desteğini açıklıyor Tansu Çiller ve Türkiye'nin ekonomik olarak feci bir dönem yaşadığı şu ortamda Tansu Çiller varlığıyla bence tabloyu tamamlıyor. Yapbozun eksik parçası o çünkü.